Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da telifsiz müziklere nasıl ulaşabiliriz kısaca ondan bahsedeceğim. Şimdi kanalımızı açtığımızı farz ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu benim kanalım. Bu arada kanalımı beğenip abone olursanız mutlu olurum. Kanalımızı açtıktan sonra imlecim üzerine getirdiğim YouTube Studio'yu görüyoruz. Bunun üzerine tıklıyoruz. Tıkladığımızda yeni bir sayfa açılıyor. Sol tarafta menü kısmında gördüğünüz gibi kanalımın alt kısmında ses kitaplığı diye bir kısım var. Ses kitaplığına tıklıyorum. Burada gördüğümüz gibi ücretsiz müzik yazıyor ve ses efektleri var. Ücretsiz müzik kısmında bu şekilde ön izleme yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi müzikleri bu şekilde dinleyebiliyoruz. İlerletebiliyoruz. Mesela biraz aşağılara gelebiliyoruz. Bayağı geniş bir kütüphanesi var bu arada. Altlara gidiyorum. Gördüğünüz gibi kaydırma çubuğu bayağı ilerliyor. Mesela bir tane daha seçelim. Seçtim, gördüğünüz gibi. Korku ve gerilim tarzı. Her tarzda müzik var burada. Daha aşağılara gelelim mesela. Şunu seçelim mesela. Gördüğünüz gibi hareketli pop müzik. Dans, elektronik neşeli, zaten burada Türkçe açıklamaları da yazıyor. Gördüğünüz gibi. Ve indirmek istediğimizde de zaten burada gördüğünüz gibi indir işareti var. Tıklıyoruz. Benim indirme programım var. Onunla indiriyorum. Gördüğünüz gibi şu an geldi müziğim. Aynı şekilde bir de ses efektleri var. Videolarımıza ses efektleri de ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada ses efektleri var. Aynı şekilde buradan da mesela şuna bakalım. Siz de duyuyorsunuz sanırım. Mesela şuna bakalım. Hayvan sesleri var gördüğünüz gibi. Bebek ağlaması mesela. Gibi sesleri de buradan indirebiliyoruz. Burada süresi de yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Açıklamaları da, Türkçe açıklamaları da burada var. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bu konuda telif de yemezsiniz bunları kullandığınız sürece. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.